Down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like it.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün vali patlatacağız. Şu anki sıralamalar bu şekilde. Bu şekilde. Biz 5. sıradayız. Bugün de son aşama, 6. aşama. Dün arkadaşım patlatmış biraz. 1. sıraya gelmiş ama daha sonrasından geçmişler tabi. Bana da söyledi işte. Yapalım edelim tarzında. Birkaç sorunlar olmuştu falan. Evet. Şu an şey geldi. Şu an kaçmamız lazım mecbur. Mecbur kaçmamız lazım. Çok güzel bir yerde ama mecbur kaçmamız lazım. <clears throat> Çünkü kıtalarım 416 kıtam var. Biraz asker bastım. Ölmemesi lazım. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Nereye geldik? Çok saçma bir yere geldik. Eski konumumuz çok güzeldi. Şimdi tekrardan bir gidelim. Oo. Onlara vuramıyoruz. <clears throat> Vuramayız. Sisleri açmadığımız için, hesabı oynamadığımız için böyle sıkıntılar olacak. Sisleri de açamıyorum. <clears throat> 65 tane rastgele ışınlamamız var. 130 tane de hedefle ışınlamamız var. O yüzden sıkıntı yok. Güzel ışınlamalarımız var. Pardon. Evet. 46. Oğlum buna vuramayız ya tek kıtayla. Tek kıta çıkıyorum. Yani tek kıtayla vurma şansım zor. Yok. Evet. Yok. Farklı birlikte. Aa dur vurayım ben buna. Dur dur vurayım ben bunu.
In Africa urens ven.
Buraya da hazırlamış olduğum
Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα...
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequence.
etel.
As the daughter of a king, I will not give way to such painful.
Bunu tanklayacağım. Ve bu şekilde vuracağız arkadaşlar. Olayımız bu. Güzel raporlar, güzel bir etkinlik, güzel bir içerik çıksın bakalım.
I shall become your nightmares incarnate.
Etel biraz erir ama. Oyun sesi biraz fazla gibi sanki ya.
Şu an geri dönmem lazım.
Become your nightmares incarnate.
Kral geldi. Hiç uğraşmak istemiyorum. Biraz böyle safe takılacağım. Çok. Oo, hapsetti. <laughs> Hapsetti. Dur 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 dur. Şöyle biraz gezdirelim. Biraz gezdirelim. Kıtaları birazcık gezdirelim şöyle. Buradan buna vuracaktır. Hemen şehre gir. Güzel. Hemen çıkar. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, çok iyi, çok iyi. Bu da bize öper bu ihtimalle. Teknoloji falan yapmıştır bu pezevenk. Oo, çok iyi vuruyor, çok iyi vuruyor. Hadi vursun maymun açık. Ve biz garnizonu ayarlamadık. Aa, siktir. Garnizonu ayarlamadık. Ekipman yok ki. Aa. Çok çok ağır yaralı vermeden. Dur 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 dur. Güzel hapsetmesi iyi oldu ya. Hapsetmesi bu arada güzel oldu. Öyle şey yapacağım. Sok çıkar, sok çıkar taktiğiyle. Aha. Vallahi asker kalmadı ya.
Si je n'y suis pas, pour le roi. Je dois être auprès pour le roi. Si je n'y suis pas, que Dieu pour le roi.
Kaç dakikamız kaldı ya? Ya o daha 7 dakika. Onda beni her türlü harcar ya.
Bu arada kaynaklarımı çekemiyorlar. O yönden çok iyi mesela. Üzerimdeki kaynakları çekemiyorlar. Yani kaynak derdim yok şu anda. Öyle söyleyeyim. Şu etele aradan çakalım ya. Bir şey olmaz. Eteli aradan çakalım ya. Bir beceri atsın. Şu an bunun farkında değil. Bana kill kastı direkt. Böyle biraz bir gezdirelim şunları ya. Sis var anasını satayım. Gezdireyim de sis. Açar mısın sisi? Rica etsem. Keşfet. Ama benim askeri çıkardığımı görmedi mi? Şöyle bir etraftan bir bulanayım da. Yani biraz hızlı gidiyor. Şöyle işte kurtarabildiğim şekilde. Bunlar beni her türlü harcar bu arada. Ama yalnız ben sıkıştım. <laughs> 5 dakikam var. Biraz şey yapalım ya. Bu barbarlar öldürme taktiği vardı da bu hızlı ya. Çok hızlı. Çok hızlı ya. Boudica çok hızlı. Bir saniye. Pogi'ye kill kastırsak. Tamam, sıkıntı yok. Pogi bizi alabilir. Bunları biraz oyalamak istiyorum ben. Açıkçası. Şeyin süresi bitene kadar. 4 dakika. Ve bittiği zaman hemen bir rastgele ışınlanmayla o işi bitirmek istiyorum açıkçası.
Ad fugiam, quis me audeat occupere?
Yani en iyi yöntem böyle olacak gibi sanki ya. Güzel. Hepsinin buraya odaklanması çok güzel oldu. <clears throat> Aynen hapsetmişler abi. Pogi bize sinirlenmiş dayı. Şu an benim kıtam daha gelmedi. O yüzden güzel. Bir sürü emoji basacağım. Emoji delirsinler de emoji yok.
Je dois être pour le roi.
Ay ana, ulan yanlış yaptım la.
Si je n'y suis pas, pour le roi.
Hadi ya, hadi ya. 2 dakika kaldı.
Je dois être
Bu arada ben hiç aklıma gelmedi garnizon, biliyor musunuz mu?
pour le roi.
Garnizon ayarlamak falan. Garnizon ayarlamamıştım.
Hostem ad fugiam, pedes in terra, oculos ad astra. Θα προτιμούσα να ζήσω. Δεν υπάρχουν άλλοι κόσμοι. Δεν κλέβω τη νίκη.
Bu arada sıfırladılar zaten. Bırak vursunlar. Şu an ben sesi ayarlamak istiyorum. Tamam, güzel. Tamam, neyse vursunlar ya. <clears throat> Tamam hadi vursunlar vursunlar. Kaderin efendisi. Tamam, hoş sıfırladınız. Tadı aldınız mı? Bu beni nereden bulmuş ya? Bu beni nereden buluyor abi ya? Ne güzel şu adam sıfırlayacaktı. Bir anda hepsi buraya. Oo, Popogi sinirli. Popogi sinirli. Neyse hastanemizi basalım.
Bir dakika, alttan basacaktım, yanlış yaptım. Sen şurada herhangi bir birliğe katılsam mesela şuna. Şuna bir katılayım. Bu birlikte takılayım biraz. En azından belki aynen teknolojisi falan güzel. <clears throat> 18 dakika sonra ben kaçar. Allah'a emanet olun. <clears throat> Geldiklerinde kaçar giderim abi, sıkıntı yok. Hadi Allah'a emanet olun. Evet, biraz aradık aradık bulamayınca ana krallığa döndüm ve şu anda gördüğünüz gibi bu arkadaşı sıfırlıyoruz.
Always ends the same. When it was me and you. But every time I meet somebody new, it's like deja vu. I swear they sound the same. It's like they know my skin. Every word they say sounds just like him. And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh.
It's something that I hate, how everyone's disposable. Every time I date somebody new, I feel vulnerable, that it'll never change, and it'll just stay like this. Never ending dating, breaking up, and it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lay on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh. It always ends the same. When it was me and you. But every time I meet somebody new, it's like deja vu. And when we spoke for months, what did you ever mean? And how can they say that this is love when it goes like this? We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lay on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh. Go back to strangers.
I hope it's romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign. I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so skeptical love, but still I want it more, more, more. I gave a second chance to Cupid, but now I'm left here feeling stupid. Oh, the way he makes me feel that love isn't real. Cupid is so dumb. I look for his arrows every day. I guess he got lost or flew away. Waiting around is a waste, and counting the days is November. Loving is what they say. Now I'm so lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so skeptical love, but still I want it more, more, more. I gave a second chance to Cupid, but now I'm left here feeling stupid. Oh, the way he makes Feel that love isn't real. Cupid is so dumb.
That when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I, yeah. I guess you're tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, 'cause yeah, I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change.
I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep dipping, but you stick to me like glue. Try to listen, but all that keep coming. Try to listen, but all that keep coming. I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep dipping, but you stick to me like glue. I try to listen, but all that keep coming. I try to listen, but all that keep coming.
I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep giving, but you stick to me like glue. I try to listen, but all that keep coming. I try to listen, but all that keep coming. I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep giving, but you stick to me like glue. I try to listen, but all that keep coming. I try to listen, but all that keep coming.
If you ride with me, don't gotta worry for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love. If you ride with me, if you ride with me, ride with me. Don't gotta worry for the both of us. Put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love. If you ride with me, don't gotta worry for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love. If you ride with me, don't gotta worry for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love.